Aşağıda bir yapının farklı yönlerden görünümleri verilmiştir. 9 birim küpten oluşan bu yapı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen önden görünüşle başlayalım. Bakın bir F harfi gibi ama ters dönmüş bir F gibi görünüyor. 3, 1, 2, 1 arayacağız. Hemen bakıyorum A şıkkında. Önden görünüş şuradaki görünüş. Buradan baktığımızda zaten şurayı 2 ve 4 olarak görüyoruz. Burada baştan elendi. B şıkkı 1, 2, 3, 1, 1, 2, 1. Yani 3, 1, 2, 1 bu olabilir, dursun. C şıkkına bakıyorum. Önden görünüş 1, 1, 1 diye gidiyor. Elendi zaten. D şıkkına geliyorum. 1, 2, 3 tamam. Sonra 1, sonra 2 tamam. Ne eksik? En sondaki şuradaki eksik olduğundan dolayı bu da elendi. Sadece önden görünüşten bile bize cevabı B şıkkı olarak verdi. İsterseniz üstten görüne bakalım. Üstten de L harfi gibi olacak diyor. Bakın üstten bakarsak koyu yeşiller 1, 2, 3. Yani şuradaki 1, 2, 3. Sonra da yana doğru 3, 1, 2, 3. Evet, üstten görünüm de sağladı. Cevap B şıkkı. Aşağıda bir yapının farklı yönlerden görünümü verilmiştir. 15 birim küpten oluşan bu yapı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle 15 demiş. Burada küp sayılarına bakıp 15 olmayanları eleyelim. Bakacağım hemen. En üst sırada A şıkkında 2 tane var. Ortada 1, 2, 3, 4 tane var. En altta 3, 3. Şu sıradan sayıyorum. 3, 3, 6, bir tane burada 7, 8, 9 tane var. Toplarsak 9, 4, 2, 15 yapar. Bu oluyor. B şıkkı 1 var üst sırada. Burada ikinci sırada 5 tane var. En alt sırada 3, 3, 1, 2 yine 9 tane var. Toplarsak bu da uyuyor. C şıkkı en üstte 1 tane. İkinci sırada 2, 4, 5 tane. En altta yine 9 tane var. Bu da uyuyor. D şıkkı burada 1 tane var. Burada 1, 2, 3, 4. İkinci sırada 4 tane var. Altta 3, 3, 1, 2 yine 9 tane var. Toplarsak 15 kaç yapıyor? 14 yapıyor. Yani D şıkkı 15 sayısına uymadığı için eledik. Tamam. Sonra görüntülere geleceğiz. Bakalım. Önden görünüşle başlayalım. Önden görünüşte ne olacakmış? 3, 2, 2, 1. 3, 2, 1, 3, 3, 3, 2, 2, 1 arayacağız. Hemen A şıkkına bakıyorum. Üst üste 3 tane, sonra 3 tane. Oysa ne olacaktı? 2 tane. A'yı eledik. B şıkkı 3 tane, 2 tane, 2 tane, 1 tane. Doğru. 3 tane, 2 tane, 2 tane, 1 tane. Doğru. Bu da uydu. O zaman başka bir görünüşe gelelim. Sağdan görünüş. Ne olacakmış? 1, 2, 3 tane olacakmış. Sağ bu taraf. Bakın A şıkkını elemiştik. O zaman şu B şıkkının ve C şıkkının üzerindeki yazıları sileceğim. Sağdan görünüşe bakacağım. Tekrar farklı bir kaleme bakalım. Ne dedik? 1, 2, 3 olacak. Sağdan baktığımda bakın B şıkkında buradan 1 göreceğim. Buradan şu 3'ünü üst üste. Yani 1, 3, 2 olarak gidecek. Bakın 1, 3, 2 tane olarak gidecek. Yani bu yanlış. C şıkkına bakalım. Bakın şuradan sağdan baktığınızda bunu tek başına göreceksiniz. 1. Yani şurası. Sonra şunu ve şunu üst üste göreceksiniz. Şuradaki ikimiz. Buradan da 1, 2, 3 tane. Şurayı 3 tane üst üste göreceksiniz. Kuralımıza uyacak. Zaten elenmeyen sadece C şıkkı kalmıştı.
Aşağıdaki şekilde gösterilen yapı içi tamamen dolu 48 küpten oluşmuştur. Bu birim küplerden bazıları çıkarıldığında şeklin belirtilen yönlerdeki görünümleri aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre başlangıçtaki yapıdan çıkarılan birim küp sayısı aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Bunu yaparken iki farklı şekilde gidebilirsiniz. Bir görünüşlerden bir de ana şekil üzerinden gidebilirsiniz. Görünüşlerden gittiğinizde kafanız karışıyor. Bundan dolayı biz ana şekil üzerinden çıkararak gideceğiz. Bakın şu an elimizde kaç küp olduğuna bakarak başlayacağız. Bakın yatay olarak 3, dikey olarak 3. Yani bir yüzeyde 4 kere 4 16. Bir de arkaya doğru 3 sıra var. 16 çarpı 3 eşittir 48 küpümüz var. Zaten burada da vermiş. Şimdi biz bu küpten sadece bu üstten görünüşü elde etmek istersek ne yaparız? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamını alırız. Sadece bunu elde etmek için en az 10 taneye ihtiyacımız var değil mi? Yani bakın şu üst sıradakilerin tamamını alacağım. En alt sıradan da ortadan 2 taneyi boşaltacağım. Yani sadece 10 tane birinci şekli elde etmek için yeterli. Tamam. Bu cepte. İkinci şekle geldiğimde şu karalamayı silmek istiyorum aslında ama şöyle kalsın. İkinci şekle geldiğimde yani önden görünüşte benim şu görüntüyü elde etmek için bakın üstle önü birleştirirsem sadece şurası üstten görünüş için yeterliydi bana. Ben onları bu 10 taneyle tamamladım. Fakat bu geri kalanların görünebilmesi için bunların yerinde durması lazım. Ben minimumunu sayıyorum, tamam mı? Minimum. Önden en azından bu şeklin görünmesi için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de minimum bunun için ihtiyaç var. Bu da tamam. Şimdi sağdan görünüşe geldiğinde yine aynı mantıkla bakın. En alt sırayı biz üstten görünüşten tamamlamıştık. Şimdi önden görünüşte şuradaki sıra kendi kendine tamamlar zaten. Sen eğer önden görünüşü tamamlamak istersen bunu da kabul etmiş olacaksın. Zaten bunlar birbirini şu ikisinden tamamlamış olacak. Ama sağdan görünüşün bu şekilde olması için mecburen şu dördünün de durması gerekiyor. 4 tane de buradan mecburen gerekli diyoruz. Buradan topladığınızda yani bu şey görüntülerin elde edilmesi için minimum kaç tane ihtiyaç var? 24 tane ihtiyaç var. O zaman ben 48'den 24 tane çıkarırsam minimum 24 taneye ihtiyaç var. O zaman ben buradan 26 tane çıkaramam diyorum. Cevap 24 olmadığı için D şıkkı diyoruz. Yurt dışından gemiyle getirilen özdeş 36 birim küpten oluşan konteynerler aşağıda gösterilmiştir diyor. Vinç operatörü Oğuz gemideki konteynerlerin %25'ini karaya indirmiş, yan yana ve üst üste koyarak bir yapı oluşturmuştur. Bu yapının önden ve sağdan görünümü aşağıdakilerdeki gibidir. Buna göre Oğuz'un oluşturduğu yapıyı soruyor. Bakın öncelikle %25'ini hesaplayabiliriz. 36 çarpı 25 bölü 100 yapacağız. Yüzde hesaplarken 25 ile 100'ü sadeleştirirsek 36 çarpı 1 bölü 4 o da 9'a eşit olacak. Yani öncelikle şeklimiz 9 birim küpten oluşacak. Şıklardan önce 9 olmayanı eleyelim. A şıkkı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane tamam. B şıkkı 1, 2, 3, 4, altında var 5, 6, 7, 8, 9. O çok var. B'yi eledik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane C'yi eledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Tamam. A ve D kaldı. Şimdi önden görünüşe baktığımızda ne var? 3, yan yana 2, üst üste 2. 3, 1, 1, 2 diyebiliriz. Bakıyorum 3, 1, 1, 2. Önden doğru. 3, 2, 1, 2 oldu. Buradan elendi. Cevap A şıkkı. Hiç sağdan görünüşe bakmaya bile gerek yok ama bakarsanız da bu da uyuyor. Göreceksiniz. Bak 2, 2, 1 diye gidiyor. Bakın 2, 2 kırmızıyla gösteriyor ama görünmüyorsa değiştireyim. Maviyle göstereyim. Bakın şu ikisi, şu ikisi ve üstte de şunu göreceksiniz. 2, 2, 1. Sağdan görünüm kuralına da uyuyor.